Adının kökeni iki Z harfinden oluşan ve Venüs yıldızı olan Uzza'ya göğün kraliçesi olarak tapılıyordu. Güç, verimlilik, bereket ve kader tanrıçası olduğuna inanılırdı. Zaten adı güçlü olan anlamına geliyordu. Kureyşliler arasında oldukça önemli bir tanrıçaydı. Kabileler çocuklarına Abdül Uzza yani Uzza'nın kulu ismini verirlerdi. Fakat Uzza kültü Filistin, Ürdün ve Hicaz bölgesiyle sınırlı değildi. Mezopotamya'da, tüm Arap Yarımadası'nda ve Suriye'de verimlilik ve bereketi simgeleyen bir tanrıça olarak var olmuştur. Hatta kimilerine göre Aftar, Atar, İştar, Astarte, Tarata gibi tanrıçalarla eşdeğerdir. Nebatiler onu yazman ve kahin tanrı Kutba ile, aşk, bereket ve hayat tanrıçası Atargatis ile, ayrıca Isis ve Afrodit ile özdeşleştirmişlerdir. Kimi yazıtlarda karşımıza Uzzay olarak çıkar. Kureyşlilerin ve İslam öncesi Arapların, onları koruması için yakardıkları Uzza, pagan Arapların üç önemli tanrıçasından, üç yüce kuğudan biriydi. Mekke yakınlarındaki Nahle Vadisi'nde bulunan küp şekilli bir taş, onun kültünün bir parçası görüldüğünden kutsal sayılıyordu. İslami geleneğe göre kardeşleri Lat ve Menat'tı. Necm suresi on dokuzuncu ve yirminci ayetlerde bu tanrıçalardan söz edilir. Onun ismine Nebat kitabelerinde de rastlanır. Bir kitabede Uzza için Busra'nın tanrıçası yazılıdır. Rum Vadisi'nde yer alan ve Kutba ile Uzza'yı temsil eden iki dikili taşın altındaki yazıtta, Gaya'da olan El-Kutba ve El-Uzza yazdığı görülür. Yüksek tepeler kutsal olduğundan birçok Arap tanrısı gibi onun da kutsal bir dağı vardı. Hicr'deki bir nebati anıt mezarının üzerindeki terasa şöyle bir yazı oyulmuştu. Bu Uzza'nın ve evin efendisinin dağıdır. Günümüzdeki kurban ve adak inanışında olduğu gibi eski Araplar Uzza'nın kültüne yolculuk eder, ona hediyeler verir, kurban sunar, karşılığında ondan iyilik ve iltimas beklerlerdi. Kureyşliler Kabe'yi tavaf ederken, Lat hakkı için, Uzza hakkı için, onlar yüksek turnalardır şeklinde seslenerek, üç yüce turnanın insanlara şefaatçi olacağına inanırlardı.
Hayvan kurbanları ve çörek sunularının dışında Uzza'ya oğlan ve kızların kurban edildiği de olmuştur. Fakat Müslümanların her doğan kız çocuğunu diri diri gömüyorlardı sözünü ispatlayan hiçbir kanıt yok. Arap coğrafyasından çıkmış binlerce yazın var. Bunlarda ayinler, yakarmalar, hayvan ve ekin kurbanları var ama insan kurbanları yok. Söylendiği gibi bir durum olsaydı, küçük kız çocuklarının kurban edildiğini övünerek anlatan yazınların da bulunmuş olması gerekirdi. Bulunamıyor çünkü bu anlatının bir gerçekliği yok. Diğer yandan, Müslümanların bu anlatısı doğru olsaydı, dönem kabilelerinin üremesi, nüfusu ve iş gücü ihtiyaçlarında ciddi sorunlar oluşur ve erkekler dört beş kadın alamazlardı. Zaten görülüyor ki, insan kurban etme vakaları oldukça ender yaşanıyordu ve kurban edilenler özellikle yetişkin esirlerden oluşuyordu. Bunun örneğini Pers topraklarında görürüz. Irak'taki Arap kökenli bir krallık olan Lahmiler, Uzza'ya sabah yıldızı olarak tapar ve kurban verirdi. Hatta rivayete göre son Hire kralı Münzir bin Nu'man, görevine Lat ve Uzza adına yemin ederek başlamış, Uzza adına birçok esir rahibeyi kurban vermiştir. Konuyla ilgili bir Hristiyan kaydı şöyledir. Perslerin kralı Kavat, kapıları Hunlara karşı koruyan Pers ordusunun masrafları için Romalıların imparatoru tarafından kendisine teslim edilmesi gereken beş yüz altın haracı talebini sürekli soruyor ve bastırıyordu. Bu nedenle zaman zaman yağmalasın ve esir alsınlar diye Tay kabilesinden adamlarını Roma topraklarına gönderirdi. Böylece Tay Münzir gitti ve Balih ve Habur nehirlerinin olduğu sınır bölgesindeki tüm topraklardan esir aldı. Tayyaye kralı üçüncü Münzir bir ya da iki kez Emesa'ya, Apamea'ya ve Antakya topraklarına gitti ve birçok kişiyi esir aldı. Emesa'da, Havari Thomas'ın topluluğundan aniden esir ettiği dört yüz bakireyi beraberinde götürerek, hepsini bir gün içinde Uzza'ya ibadet amacıyla kurban etti. Lahmi kralı, üçüncü Münzir'in Uzza'ya verdiği kurbanlar rahibelerle sınırlı değildi. beş yüz kırk beş yılı dolaylarında, Bizans'ın doğu sınırındaki Arap Hristiyanlar olan Gassanilerin kralı Haris bin Cebele'nin oğullarından birini yakalayıp onu Uzza'ya kurban vermiştir. Antakyalı İshak, vahşi Arapların erkek ve kız çocuklarını Uzza'ya kurban ettiklerini yazmıştır. Fakat bir Hristiyan olarak, Müslümanların da yaptığı gibi paganları karalama amacı güdüp gütmediği, düşünülmesi gereken önemli bir noktadır. Çünkü böylesi yoğun bir kurban geleneği olsaydı, yapılan kazılardan çocuk kemikleri fışkırması gerekirdi.
Yine de çoğu Müslümanın İshak'ın yazdıklarını doğru kabul etme eğilimi göstereceğinden hiç şüphem yok. Çünkü her ne kadar Hristiyanlar ile aralarında inanç kaynaklı, çoğunlukla gizli bir düşmanlık olsa da, konu benimsedikleri, daha doğrusu içinde doğdukları din olan İslam'ı yüceltmek olduğunda, Hristiyan kayıtlarında yazanları doğru kabul etmekten geri kalmıyorlar. Üç tanrıçanın her birinin Mekke yakınlarında ayrı birer tapınağı vardı. Kureyş ve Kinane kabileleri Uzza'ya bir put ile taparken, Gatafanlılar ağaç aracılığı ile tapmışlardır. Ayrıca Kabe'de Lat ve Menat ile birlikte bir putunun bulunduğu rivayet edilir. Arapların yıldız ilahesi Uzza'ya tapmasıyla, Yahudi kadınların göğün tanrıçasına kurbanlar sunması, evlerinin damında çörek pişirmeleri gibi ibadetleri oldukça benzerdir. Putperest iken ilaheleri Uzza'ya tapan Araplar, Hristiyanlığa geçtikten sonra onu ilahe Meryem şekline sokmakla kalmamış, Uzza'ya çörek sunma ibadetini Meryem'e sunulan çöreklere dönüştürmüşlerdir. Easton'ın Kutsal Kitaplar Sözlüğü'ne göre Uzza, Yehuda kralı Manaşe'nin ve oğlu Amon'un gömüldüğü bir bahçedir ve bu bahçenin muhtemelen Kudüs'teki kraliyet sarayının yakınında bulunduğu veya saray arazisinin bir bölümünü oluşturduğu söylenir. Arap coğrafyasında bir tanrıça olan Uzza'nın, Yahudi ve Hristiyan teolojisindeki erkek melek ve Tanrı ile ilişkili olabileceği söylenir. Örneğin, Yahudi ve Hristiyanlığa dair eski zaman bilgilerinde Uzza'nın soydaşı olduğu iddia edilen Semyazza'dan bahsedilir. Ayrıca Sefer Haheşek'te Metatron adlı melek için alternatif bir isim olarak kullanılmıştır. Daha yaygın olarak ise baş melek Semyaza ya da Mısır'dan çıkış sırasında Yahudileri rahatsız eden Rahab, Mastema ve Duma adlı üç koruyucu melekten biri olarak anılır. Bir efsaneye göre Semyaza, İştar tarafından Tanrı'nın asıl gizli ismini açıklamaya ikna edilen ve bu nedenle diri diri yakılıp gök ve yer arasında baş aşağı asılarak Orion takım yıldızına dönüşmüş olan yüksek melektir. Kimilerine göre ise Hanok'un üçüncü kitabında ve Zohar'da insan kadınlarla birlikte olup bir dev ırkı olan Anakim'in doğmasına neden olduğu için cezalandırılan düşmüş meleklerden biridir. Fakat Uzza erkek değil kadındır. Dolayısıyla söz konusu yazınlardaki düşmüş melek olsa olsa Uzza'nın erkek çeşitlemesi olan Azizu'dur. Uzza'nın en önemli tapınağı bir vadideydi.
Zalim bin Esad, Suriye Nahlesi'nin kuzeyinde, Mekke'den Irak'a çıkışta sağda yer alan Huraz isimli bir vadide, Uzza'nın ağacının üzerine bir ev inşa etmişti ve insanlar onun içinden sesler, kehanetler duyduğuna inanırdı. Burada yer alan üç hurma ağacı kutsal kabul edilirdi. Bu ağaçların yanına da insanların tapınmaları için bir beyt ve kurban sunabilmeleri için bir gabgab, yani sunak yapılmıştı. Zeyd bin Amr bin Nüfeil'in bir şiirinde Uzza ve onun iki kızından bahsedildiği göz önüne alındığında, bu üç ağacın Uzza ve onun iki kızını temsil ediyor olduğu görüşü olasılık kazanır.
Lat'ı da, Uzza'yı da hepsini terk ettim. Kuvvetli ve sabırlı olan böyle yapar. Bundan böyle ne Uzza'ya ne onun iki kızına inanıyorum, ne de Ganem oğullarının iki putuna giderim. Hubal'ı da ziyaret etmem ki o, aklımın ermediği çağda bize ilahtı.
Uzza'ya ithaf edilen Nahle'deki bu tapınak ve heykel, altı yüz otuz yılında Muhammed'in emriyle Halid bin Velid tarafından yıkılacak ve senin dinin sana, benim dinim banadır sözü tekrar ve tekrar havada kalacaktı. Tıpkı kara kadın efsanesi gibi Uzza'nın da kötü bir varlık olduğu yönünde efsane üretilmişti. Bu şekilde yine çok tanrılı Araplara korku, İslam'a geçenlere ise iman salınacaktı. Efsaneye göre Uzza, Batn-ı Nahle'deki üç hurma ağacında yaşayan dişi bir şeytandır. Muhammed Mekke'yi fethettiğinde Halid bin Velid'i göndererek, "Batn-ı Nahle'ye git, orada üç hurma ağacı göreceksin, birincisini kes" der. Halid ağacı keser, döndüğünde Muhammed ona, "Bir şey gördün mü?" diye sorar. Görmediğini söyleyince Muhammed gidip ikincisini de kesmesini emreder. Halid ikinci ağacı da keser fakat döndüğünde Muhammed'e verdiği cevap aynıdır. Bunun üzerine Muhammed ona, "Git ve üçüncü ağacı da kes" der. Efsaneye göre Halid üçüncü ağacı kesmeye gittiğinde ağacın önünde karmakarışık saçlı, dişlerini gıcırdatan, elleri ensesinde duran çıplak bir cadı belirir. Bu cadının arkasında ise bekçisi Dubayya es-Sulami vardır. Bekçi, ilahesi Uzza'ya şöyle der.
Ey Uzza, öyle bir saldır ki beni yalancı çıkarma. Yürü Halid'in üstüne, eteklerini dola, örtünü kaldır. Utanç içinde devrileceksin, kendini koru.
Halid, "Ey Uzza, seni inkar etmek gerekir, övmek değil. Gördüm ki Allah seni alçaltmış," dedikten sonra kılıcını savurarak cadının kafasını koparınca, ölen cadı siyah kömüre dönüşür. Daha sonra Halid, üçüncü ağacı ve Uzza'nın bekçisini de katleder. Efsaneye göre, daha sonra Muhammed'in yanına dönen Halid, ona olanları anlatır. Bunun üzerine Muhammed, "İşte Uzza, artık Araplar için Uzza yok, bugünden sonra ona tapılmayacak," der.
Ebu Hiraş el-Huzali, öldürülen Dubayye için şöyle ağıt yakar.
Dubayya'ya ne oldu? O günden beri görmedim onu. İçenlerin arasında çıktığını, tavaf ettiğini de görmedim. Yaşasaydı sabahın erken saatinde şarap dolu bir kaseyle çıkardı. Hatif oğullarının yonttuğu içki kaplarından bir kaseyle. Onun büyük bir kül yığını ve büyük bir tenceresi vardı. Çorba kabı kış mevsiminin suyu sızdıran yalağına benzerdi. Sukam ıssızlaştı, boşaldı. Yalnız vahşi hayvanlar ve Araf çalılıklarında hışırdayan rüzgar orada barınır.
Başka bir rivayet şöyledir. Resulullah Mekke'yi fethettiğinde seriyeleri görevlendirerek değişik yerlere gitmek üzere yaydı. Bu arada Halid bin Velid'i de El-Uzza putunu yıkmak üzere gönderdi. Halid bin Velid de otuz kişilik bir arkadaş grubu içerisinde yola çıktı. O puta varıp kılıcını çekince, Uzza putunun içinden siyah tenli, saçları dağınık, çıplak bir kadın çıktı. Halid dedi ki, o anda sırtımdaki tüyler ürpermeye başladı. O sırada putun hizmetlisi o puttan çıkan kadına seslenerek şöyle dedi.
Uzzacığım, yalancı çıkmayacağın şekilde Halid'e bir hamle yap. Artık maskeyi çıkar ve paçaları sıva. Uzzacığım, eğer Halid denilen adamı öldüremezsen, o zaman erken bir günahtan geri dön veya Hristiyan ol. Ravi dedi ki, Halid o sırada elindeki kılıcıyla Uzza'nın karşısına çıkarak şöyle dedi. Ey Uzza, seni inkar ediyor ve seni tenzih etmiyorum. Allah'ın seni küçük düşürüp basitleştirmiş olduğunu gördüm.
İndirdiği bir kılıç darbesiyle onu iki parçaya böldü. Daha sonra Resulullah'a dönerek kendisine durumu anlattı. Resulullah, evet, Uzza artık memleketinizde tapılmaktan ebediyen umudunu kesmiştir dedi.